Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi tabii biz dün Taha suresinde Musa kıssasını işlemeye devam ediyoruz. Sanıyorum dersin başında da söylemiştim. Hazreti Musa ile ilgili kıssa Kur'an-ı Kerim'deki en uzun kıssadır. Tevrat'ta da öyledir. Yani Tevrat'ın ilk beş kitabının dördü bütünüyle Hazreti Musa'nın hayatıyla ilgilidir. Kur'an-ı Kerim de yani işte yirmi dört yirmi beş peygamberin hayatından bahseder. Ama Hazreti Musa'nın hayatı Kur'an'da en geniş şekilde işlenen kıssadır. Dün Taha suresinde yaptığımız dersin ayetler arasındaki boşluğu bugün Araf ve Bakara suresindeki pasajlarla tamamlayacağız. Çünkü Peygamberimizin dediği gibi Kur'an'ın bazısı diğer bazısını tefsir eder. Yani esasında Kur'an'ı bir bütünlük halinde okuduğumuzda yani tefsire çok da hacet kalmıyor esasında. Yani Kur'an'ın bir yerinde e, mücmel, öteki yerinde bakıyorsun müfesser kullanılmış. Şimdi bugün buna benzer bir ders yapacağız. Araf suresinin Musa ile ilgili pasajında Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz enceynakum min ali firavuna yusumunakum su'el azab yuqattiluna ebna'akum ve yestahyuna nisa'akum ve fi zalikum bela'un min rabbikum azim. Ey Beni İsrail, hatırlayın ki Cenab-ı Allah sizi Firavun hanedanının, Firavun ailesinin işkencesinden, baskısından, zulmünden kurtarmıştı. Çünkü Firavun size işkencenin, azabın en kötüsünü, en kötüsünü tattırıyordu. Erkek çocuklarınızla doğar doğmaz öldürüyor, kız çocuklarınızı hizmetlerinde kullanmak için hayatta bırakıyorlardı. Bunda da Rabbiniz katından büyük bir imtihan vardı. وَوَعَدْنَا مُوسَى ثَلَاثِينَ لَيْلَةً وَاَتْمَمْنَاهَا بِعَشْرٍ. Hazreti Musa İsrail kavmini Kızıldeniz'in beri tarafına, Sina tarafına geçirince kavmini bir yerde bıraktı, başlarına Harun kardeşini koydu. Sonra Cenab-ı Allah'tan vahiy almak üzere Tur-i Sina'ya gitti. Tur-i Sina'da Hazreti Musa bir ay kalıyor, otuz gün kalıyor. Sonra on daha ilave ediliyor, ediyor tam kırk gün. kırk gün boyunca gündüzleri oruçludur, geceleri kaimdir, ibadetle meşguldür. Ruhunu vahiy kabul edecek hale getiriyor. Bu otuz artı on ile ilgili bir başka tefsirde rastlamıştım. Hani Ramazan'ın, orucun faziletini işleyen kitaplarda denir. Oruçlunun ağız kokusu Allah katında en güzel kokulardan birisidir. Çünkü insan gün boyu işte susuz kalınca, yiyeceksiz kalınca esasında insanları rahatsız eden bir koku oluşuyor. Hazreti Musa da otuz günün sonunda böyle bir koku hissedince bu ağız kokusuyla Allah'ın huzuruna Çıkmayayım diye bir düşünceye dalıyor. Rivayet odur ki Cenab-ı Allah sadece bu düşüncesinden dolayı on gün daha oruç tut demiş. Bu bir parantez arası bilgi. Cenab-ı Allah diyor ki biz otuza bir on gün daha ilave ettik. Ve vaatna Musa selasine leyle. Musa ile otuz gece vaatleştik. Sonra on daha ilave ettik. Böylece Rabbi ile görüşeceği, mülakat edeceği süre kırk güne tamamlamış oldu. kırk gece. Ve kâle Musa li ahihi Harun ahlufni fi kavmi. Hazreti Musa Cenab-ı Allah'la mülakata gidince kardeşi Harun'a diyor ki ey Harun, İsrail kavmi, benim kavmim, benim milletimle ilgili bana halifelik et. Yani benden sonra halifelik, kavmin başına geç. Ve aslih ve ıslah et. Bir yanlışlık yapmasınlar. Bozgunculuk edenlerin durumunu iyileştir. Ve la tettebi'a sebilel mufsidin ve fesat çıkaranların yoluna da tabi olma. Onların sözüne bakma, peşlerinde gitme. وَلَمَّا جَاءَ مُوسَى لِمِيقَاتِنَا Musa bizim mikatımıza gelince, yani Tur-i Sina'da Allah ile görüşmeye gelince وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ Allah yani Rabbi onunla konuştu. O yüzden Hazreti Musa'ya Kelimullah diyoruz. Allah ile birebir karşılıklı konuşan tek peygamber. Kelimullah. Kâle Rabbi erini anzur ileyk. Musa Cenab-ı Allah'la konuşunca tabi ses geliyor, görüntü yok. Hazreti Musa diyor ki ey Rabbim kendini bana göster, ben de sana bakayım. Seni görmek istiyorum. Zatını görmek istiyorum. Kâle len terani. Cenab-ı Allah dedi ki ey Musa sen beni asla göremeyeceksin. Velakin inzur ilel cebel. Lakin şu dağa, Tur Dağı'na bak. Fe in istakarra mekânehu. Şayet dağ yerinde durursa fesevfe terani. Sen de o zaman beni görebilirsin. Kur'an devam ediyor. Felemma tecella rabbuhu lil cebel. Musa'nın Rabbi dağa tecelli edince, cemalini az bir şeye dağa yansıtınca, tecelli dediğimiz yansıtma. Dağa yansıtınca cealehu dekken, o dağı paramparça etti. Az bir şey. Cemali dağa yansıyınca dağ paramparça oldu. Ve harra Musa, Hazreti Musa da çığlık atarak bayıldı. Çığlık atarak bayıldı. Felemma efâka, bir süre sonra ayılınca kâle subhaneke tubtu ileyk. Dedi ki ey Rabbim Tövbe ediyorum. Yanlış bir söz söyledim, yanlış bir talepte bulundum. Sen her türlü eksiklikten münezzehsin. Çünkü seni görmek benim görüş alanıma sıkıştırmak demektir ki sen bundan münezzehsin. Sana döndüm tekrar, sana tövbe ettim ve ene evvelül müminin ve bu olaya ilk iman eden kişi de ben oldum. Bu Musa'nın Allah ile mikatında karşılaştığı bir olay. Buradaki, bu pasajdaki asıl dikkatini çekmek istediğim şey Hazreti Musa'nın Allah'ı görme talebi. Çünkü İslam kelamında da bu uzun uzun tartışılan bir konudur. Yani müminler cennette Allah'ı görecekler mi, görmeyecekler mi? Böyle bir üst başlık altında uzun uzun mezheplerin görüşü var. Kimisi bu ayetteki len terani ifadesini delil olarak kullanarak hiçbir zaman insan Allah'ı göremeyecek der iken ehl-i sünnet hayır, cennette Cenab-ı Allah'ı göreceğiz. Gökyüzündeki dolunayı görür gibi onu göreceğiz. Bu da başka bir bahis. Devam ediyoruz. Evet. Şimdi Musa kıssasının bir başka pasajı da Bakara suresinde işleniyor. Burada da bir başka boşluğu dolduracağız. Ve iz vaadna Musa erba'ine leyleten, yine mikat Tur-i Sina'da Cenab-ı Allah diyor ki biz hatırlayın ki Musa ile kırk geceliğine mikatlaşmıştık. Fakat sonra siz İsrail kavmi ittehaztumul icl min ba'dihi, Musa'dan sonra tuttunuz göz göre göre ve entum tanzurun, göz göre göre altın buzağıyı Rab edindiniz. Sümme afevna ankum min ba'di zalik. Bundan sonra biz sizi yine affettik. Ki leallekum teşkurun, belki şükredersiniz diye. Ve izâ ateyna Musa'l kitâbe vel furkâne leallekum tehtedûn. Yine hatırlayın ki biz Musa'ya kitabı ve Furkan'ı verdik ki belki doğru yolu bulursunuz, o yolda sabit kadem olursunuz. Gerek Kur'an-ı Kerim için, gerek diğer ilahi kitaplar için kitap ve hikmet ya da kitap ve Furkan iki şeyin verildiğini görüyoruz. Burada da öyle. Musa'ya kitabı ve Furkan'ı verdik. Furkan iyi ile kötülüğü, kötüyü, doğru ile yanlışı birbirinden ayıran şey demek. Bu kelimenin, yani faraka kelimesinin kökeninden hareketle buradaki Furkan'ın ya da buna benzer yerlerdeki Furkan'ın akıl olabileceği, hatta vicdan olabileceği söylenir ki çünkü akıl doğru ile yanlışı Ama vicdan iyi ile kötüyü tefrik eder. Ya da her ikisi de olabilir. Dolayısıyla Cenab-ı Allah insanlara sadece kitap indirmemiştir esasında. Bir de Furkan indirmiştir. Furkan da Allah'ın insana bahşetmiş olduğu, lütfetmiş olduğu akıl ve vicdandır. Dolayısıyla akıl ve vicdan da, hatta Allah rahmet eylesin, Aliye'nin bir sözü var. Vicdan Allah'ın insanın içine yerleştirdiği ışığıdır. Ve bütün dinler, esasında bütün vahiy, bütün kitap bizim o ışığı diri tutmaya, söndürmemeye davet eder. Yani kalbin aydınlığı da diriliği de bununla ilgili bir şey. وَاِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ اِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنْفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعَجْلِ. Musa dedi ki ey kavmim, hiç şüphesiz ki siz buzağı kendinize tanrı edinmekle esasında kendinize büyük bir haksızlık ettiniz, zulmettiniz. Çünkü zulüm, Hazreti Lokman'ın oğluna yapmış olduğu tavsiyede de öyle diyor. İnne şirke le zulmun azim. Şirk hakikaten en büyük zulümdür. Şirk en büyük zulümdür. Dolayısıyla siz de Allah'ı bırakıp buzağı kendinize tanrı edinmek suretiyle kendinize en büyük zulmü, haksızlığı zaten ettiniz. Öyleyse Allah'a tövbe edin ve nefislerinizi öldürün. Bu sizin için Allah katında, Rabbiniz katında daha hayırlıdır. Böylece Allah sizin tövbenizi kabul etti. O tövbeleri çokça kabul eden ve çokça merhametli olandır. Geldik ikinci konuya. Bismillah. Ve iz kultum ya Musa len nu'mine leke hatta narallaha cehrat. Bakın bir önceki pasajda Hazreti Musa'nın Allah'ı görme talebi olmuştu. Bir meraka salmıştı kendini, sonra görme talebinde bulunmuştu. Cenab-ı Allah da ey Musa biz sen beni göremezsin. İşte şu Tur Dağı'na bak, eğer dağ yerinde durursa sen de beni görürsün demiş. Cenab-ı Allah dağa tecelli edince paramparça olmuş da Hazreti Musa da çığlıklar içerisinde bayılmıştı. Fakat burada Hazreti Musa'nın kavmi böyle bir talepte bulunuyor. Çünkü İsrail kavmi buzağıya tapınca Hazreti Musa da gelip işte Harun'un yakasından, saçından, başından tutup Samiri ile dünkü derste işlediğimiz o diyaloglar yaşanınca buzağıya taptıkları için İsrail kavminin tövbe etmesi gerekiyor. Tövbenin de Tur-i Sina'da yapılması gerekiyor. Hazreti Musa'ya Cenab-ı Allah diyor ki on iki kabileden yetmiş tane adam seç, bana gel. Hazreti Musa da tam kavmin en ileri gelenlerinden yetmiş kişiyi alıyor Tur-i Sina'ya geliyor. Başka surelerde, ayetlerde bu anlatılır. Tur Dağı'nı bir bulut sarıyor. Bulut iyice kesifleşiyor, yoğunlaşıyor. Hazreti Musa bulutun içine içine doğru, dağın dibine dibine yürüyor. Sonra bu yetmiş kişiyi de çağırıyor. Siz de gelin diyor. Onlar da geliyor. Tam böyle o yoğunluğun içerisine dalmış iken ilahi bir ses geliyor ama bu yetmiş kişi dönüp Musa'ya diyorlar ki ey Musa, biz Allah'ı açıkça görmedikçe sana inanmayacağız. Sen bizi buraya getirdin. Allah'la konuştuğunu söylüyorsun. Gelen sesin Allah'ın sesi olduğunu söylüyorsun ama biz buna iman etmeyeceğiz, inanmayacağız ta ki Allah'ı gözlerimize görünceye kadar. Bunun üzerine فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. Sizi bir sarsıntı alıverdi. Bir deprem, şiddetli bir deprem. Böyle baka kaldınız. Bu deprem ve sarsıntı esnasında bunların da yetmiş kişinin de tamamı bayılıyorlar. Kur'an bunu ölüm olarak tanımlıyor. ثُمَّ بَعَثْنَاكُمْ مِنْ بَعْدِ مَوْتِكُمْ. Ölümden sonra sizi tekrar dirilttik. Mevt kelimesi hem bizim Türkçe'de kullandığımız ölüm manasında da, hakiki bir ölüm manasında da kullanılır ama baygınlık ve uyku anlamında da kullanılır. Biraz önce Hazreti Musa'nın hikayesinde Hazreti Musa bayılıyor. Bunlar da ölüyor, bizzat ölüyor. O sarsıntı esnasında hepsi ölüveriyor. Ama bir müddet sonra Cenab-ı Allah bunları tekrar diriltiyor ki لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Belki bu olan bitenden sonra şükrünüz daha artar. Şimdi bu ve benzeri ayetlerde Cenab-ı Allah İsrail kavminin, fertlerinin iç dünyalarında yani sürekli nimetini veriyor. Mucizelerle bunları e, taltif ediyor. İşte Firavun'un zulmünden kurtarıyor, denizden kurtarıyor, şuradan kurtarıyor. Bir sürü nimet yağdırıyor üzerlerine. Bir şey söylüyoruz. لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Belki, belki şükredersiniz diye. Şükür duygusunu geliştirmektir esasında. Çünkü şükür duygusu geliştikçe insanlarda iman da derinliğine kök salar ve o zaman Allah'a karşı hakikaten bir saygı, bir sevgi, bir muhabbet, bir haşyet, dolayısıyla bir ibadet ruhu hasıl olur. Aksi nankörlüktür ve kalbi katılaştıran da esasında nankörlüktür. Nankörlüğü besleyen de unutkanlıktır. Yani Allah'ı hatırlamaya hatırlamaya, yani zikirle nisyanın böyle bir zıt durumu var. Kişi Allah'ı andıkça Allah'ın nimetlerini Allah'ın sıfatlarını hatırlar. Allah'ın sıfatlarından Allah'ın nimetlerini hatırlar. Allah'ın nimetlerini hatırlamak şükür duygusunu besler, büyütür. O da Allah'a ibadeti getirir arkasında. Ötekisi de tam tersi. Allah'ı hatırlamamak, Allah'ı unutmak, Allah'ın sıfatlarını, Allah'ın nimetlerini unutturur. Dolayısıyla Allah'a karşı nankörlük duygusunu, düşüncesini, karakterini besler. Nankörlükle küfür kelimesi de aynı kökten, ikisi de keferadır. Yani bunlar aşama aşama olan birbirini besleyen süreçlerdir. Burada da Cenab-ı Allah İsrail kavminin bu şükran duygusunu beslemek için bakın onları bir sürü denemelerden, sınamalardan geçiriyor. El Fatiha.